Yine WhatsApp hattımıza gelen iki tane video sorumuzu alalım.
Hocam selamünaleyküm öncelikle. Size bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Gusül abdesti namaz abdesti yerine geçer mi? Gusül abdestiyle namaz kılınabilir mi?
Merhabalar hocam. Bir kadın doğuma gidip biliyorsunuz ki kadın doğumda bazı muayeneler oluyor. Bu muayenelerden sonra gusül abdesti almak gerekir mi? Teşekkürler.
Evet.
Evet hocam, buyurun.
Gusül abdestiyle namaz evleviyetle olur. Gusül abdestin var sen, daha tam abdest, boy abdestin var. En güzeli o. Cuma günü hiç olmazsa gusül abdesti cuma namazı kılmak lazım. Bu da kıymetli bir şey. Her türlü namaz olur. Kur'an'da okuyabilirsin gusül abdestiyle beraber. Kadın doğumdan özel bir muayenelerden sonra gusül abdesti almak doğru olur. Çünkü orada bedene müdahale var. Bundan dolayı gusül abdesti çok doğaldır, normaldir.
Ekibimizden İrem Sude mikrofonumuzu halka uzattı. Şöyle bir soru sordu. Evlilikte kriterleriniz nedir? İstediğiniz kişiyle mi evlendiniz ya da evleneceğiniz kişide aradığınız özellikler nelerdir diye sordu. Bakalım ne cevap aldı.
Evli misiniz?
Evliyim.
Evliliğinizde istediğiniz şartları bulabildiniz mi?
Çok şükür buldum.
Peki kriterleriniz var mıydı?
Kriterlerimiz ne olacak işte? Biz eskiden mesela büyüklerle dururduk. Şimdi her şey rahatlıkta. Rahata şimdi irdik ama yaşımız gitti.
Çocuğunuz için nasıl bir eş ararsınız?
Ne kadar güzel yaşarım. Huzurlu, iyi, temiz. Öyle bir huzurlu birini ararım.
Evliyiz.
Evlendiğiniz kişi aradığınız kriterlerde miydi?
Yavrum ben kaç 17 yaşında evlendim. Kriter mırter şimdi sizin gibi konuşma yoktu. Bir kere gördüm, kaçtım. Bir arkadaş yaptı, kaçtım gittim. İyiyiz yani. İki tane oğlum var, torunlarım var.
Çocuğunuz da sizin kriterlerinizde birini mi buldu, kendi kriterlerinde?
Onlar kendi kriterlerini buldu yavrum. Kendisi dedi, siz kim istiyorsunuz ben onu alacağım dedim.
Evliliğinizde istediğiniz şartları bulabildiniz mi?
Hem fiziksel olarak hem manevi olarak evet.
Evliyim. Aradığım kriterlerde. Bir var, iki tane çocuğum var.
Çocuğunuz var mı?
Bir oğlum, bir kızım var.
Çocuğunuz için nasıl bir eş ararsınız?
Kendi istedikleri biriyle. Benim istediğimle olmaz.
Nasıl bir eş adayı arıyorsunuz? Ailenizin istediği biriyle evlenir misiniz?
Eğer mesela uyuşuyorsak kişisel anlamda ya da farklı şekilde evlenirim yani.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Sevgili arıyorum.
Nasıl bir eş adayı arıyorsunuz?
Çok yakışıklı olmasın ama çok parası olsun.
Evliliğinizde istediğiniz şartları bulabildiniz mi?
Evet, tam olarak diyebilirim. Tam olarak.
Çocuğunuz var mı?
Var, bir tane oğlum var.
Çocuğunuz için nasıl bir eş ararsınız?
Bence kesinlikle kendi istediği birisiyle ama bence benim onayımı da almalı gibi.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekarım.
Daha önce evliliğiniz oldu mu?
Oldu, 5 tane de çocuğum oldu. Sonra ayrıldık. Ben tekrar evlenirsem düzgün bir adamla, ehli imanla. Yanlış mı, doğru mu?
Nasıl bir eş adayı arıyorsunuz? Ailenizin istediği biriyle evlenir misiniz?
Yani ailemin istediği değil de daha çok kendimin tercih ettiği biriyle evlenmek isterim. Yani şöyle söyleyeyim, huyu huyum olsun, yani dengim olsun en azından. Beni anlasın, beni bilsin yeter.
Evli misiniz?
Evet.
Çocuğunuz için nasıl bir eş ararsınız?
Zaten ikisi evli. <laughs> Onların kararlarıyla oldu.
Nasıl bir eş adayı arıyorsunuz?
Yani zengin olsun yeter yani.
Ailenizin istediği biriyle evlenir misiniz peki? Diyelim zengin değil. Ailenizin istediği aday.
Evet.
Evet hocam, ilginç cevaplar aldık hocam. İşte kimi zengin olsun, çoğu zengin olsun ve paralı istiyor hocam. İslam'a göre kriter nedir hocam?
Önce tabii nikah için gerekli olanlar ne? Nikah neden, evlenmek neden gerekli? Allah'ın bir yasası, Cenab-ı Hak evlenmeyi emrediyor. Allah'ın emri, peygamberin kavli diyoruz. Onun için Peygamber Efendimiz de imkanları olan evlensin buyuruyor. Evlenen dininin yarısını tamamlamıştır. Evlenmeyenler oruç tutsun, oruç şehveti kırıcıdır. Nikah benim sünnetimdir. Kadının rızası da alınmalıdır. Kadın razı olmadan evlenme olmaz. Sormuyor, kızına sormadan evlenme olmaz. Nikah aleni olacak ve iki şahit olacak. Ekranda da verirse kardeşlerimiz bu şartları daha iyi olur. Dost ve akrabaya ziyafet vermek düğünlerin, derneklerin efendim adetindendir, sünnettir. Evlenmek kimine göre, yerine göre farz olur, sünnet olur, vacip olur, müstahap ve mekruh haram olabilir. Nikah akittir, ilandır, gizli nikah yapılmaz. Konuşma engelli olanlar yazıyla da işaretle de evlenebilirler. Kur'an'da bu var. Zekeriya Aleyhisselam'ın işaretle konuşması var. Efendim, zorlanan kişi zorla nikah kıyılmışsa O nikah geçersizdir. Tekrar şikayet edebilir. Belirli derecede kan, süt ve kayın hısımlığı gibi devamlı evlenme engelidir bunlar. Mesela kardeşler, anne baba, efendim amca, dayı, hala gibi evlenilmesi yasak olanlar, süt kardeşliği bunlar engeldir. Yine müşrik olması, kafir olması, Allah'ı inkar ediyor olması bunlar da evliliğe engel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.